Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizlerin niyetini içip sizlerin niyetini kapattığım fincanımla karşınızdayım siz değerli izleyenlerim. Genel bir kahve falı olacak, kolektif bir açılım olacak siz değerli izleyenlerim. Kişiye özel olmayacak. Şu an ekranım karşısında beni kim izliyorsa genel bir kahve olacak, kahve falı olacak siz değerli izleyenlerim. Zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren izliyorsanız o andan itibaren geçerli bir fal olacak. Bu arada böyle yorumlarınızda, beğenilerinizde beni yalnız bırakmıyorsunuz. O yorum yapan, beğeni atan elleriniz dert görmesin inşallah. Her daim böyle kanalımı yakından takip etmek istiyorsanız abone ol butonuna tıklayarak kanalımı yakından takipte kalabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım, sizlerin niyetini kapatıp sizlerin niyetini açacağım. Sizler de niyetlerinizi, dileğinizi tuttuysanız niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. Niyetim de niyetiniz olsun. Aldı verdi dengesine katılmak istiyorsanız lütfen videomu izlemeden önce şöyle bir beğen tuşuyla videomun tüm güzelliklerini kabul edin arkadaşlar. Hadi bakalım, bütünün hayrına olsun. Neyse haliniz o çıksın falınız arkadaşlar. Fincanımız düşünen ama çok ama çok düşünen, gözü yaşlı bakın. Şöyle en dipten göründüğü gibi bir bayan var. Bakın sürekli ağlıyor. Çok ama çok büyük böyle üstünden atamadığı sıkıntıları ve problemleri var. Bu problemlerden dolayı sürekli ağlıyor arkadaşlar. Geleceğini böyle gelecek kaygısı, endişesi yaşayan biri var. Özellikle böyle bu yaşayan kişinin isminin içinde T, R, Y harfi var arkadaşlar. Bir sorumluluğunu tam yerine getiremeyen biri durmuş arkadaşlar burada. Sorumluluğunu yerine getirememesinin tek sebebi aslında bütün yükü sizin üzerinize atmış olması. Bazı konularda böyle kararsız kalmışsınız, içinden çıkamayıp o kararsız kaldığınız problemleri böyle dağ gibi yapmışsınız. Geçmişin sıkıntılarını üzerinizden atmak istiyorsunuz. Keşke o sayfaları hiç yaşamasaydım, o sayfalarda hiçbirinde ismim geçmeseydi dediğiniz bazı kötü anılarınız var arkadaşlar. Bunları böyle bir türlü aşamıyorsunuz. Tam kurtuldum derken başka şekilde önünüze patlak veriyor. Bunu da böyle çözmek için, bu açılan problemleri kapatmak için sürekli bir uğraş içindesiniz. Böyle bir elinde bir değnek var arkadaşlar. Sihirli bir değnek. Bakın kalem nerede? Hı. Bakın şurada bir sihirli değneğini böyle sizin üzerinize vuracak biri var arkadaşlar. Uzun zayıf biri. Aranıza girecek olan kişiler var. Bakın böyle tam evlilik arifesinde olabilir. Tam böyle nişanlılık aşamasında olabilir. İsteme muhabbeti de olabilir siz değerli izleyenlerim. Böyle araya giren kişiler var siz değerli izleyenlerim.
Şöyle iki kat, ikinci kat olabilir, ikinci katın üstünde olabilir arkadaşlar. Böyle bir apartmanda bir sıkıntı yaşayan kişi var arkadaşlar. Geniş bir alan böyle bomboş, böyle sanki dağın eteğine kurulmuş bir yerde bir çalışan kişi var arkadaşlar. Bazı problemleri var. Evli kişilere sesleniyorum. Bayan ya da erkek biri sizin yanınıza ağlayacak arkadaşlar. Bakın bunlara taviz vermeyin siz değerli izleyenlerim. Evet, böyle eskiden aranız çok fazla iyiymiş ama bakın gözyaşları böyle fincanımızda bir sağa bir sola gidiyor. Kimseye çok fazla değer vermeyin arkadaşlar. Özellikle bakın şurada görüyorsunuz bir A, B, R harfi, şurada bir N harfi var arkadaşlar. Biraz dikkatli olun. Hayatınıza böyle müdahale eden 3 kişi var. Bakın 3 kişi de burada durmuş arkadaşlar. Böyle sürekli hayatınıza müdahale ediyor. Yuvanıza, işinize, her şeyinize onlar karışıyor. Aldığı verdi her şeyinize. Burada bir yaşlı adam var arkadaşlar. Babanız olabilir, kayınpederiniz olabilir, bir aile büyüğünüz olabilir arkadaşlar. Biraz böyle bir konuda böyle size ekonomik anlamda yardım edecek, böyle bir rahat nefes almanızı sağlayacak siz değerli izleyenlerim. Bir iki kişi var arkadaşlar, bayan erkek el ele tutuşmuşlar gidiyorlar arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle barışacak mıyım diye soruyorsanız evet, barışacaksınız arkadaşlar ve evliliğe doğru gideceksiniz arkadaşlar. El ele tutuşmuş böyle kendi ayaklarınızın üzerinde durarak artık böyle ev eşyaları, evlilik hayali kuracaksınız arkadaşlar. Dileğinizin böyle çok az bir vakti zamanı var arkadaşlar ama şu an değil. Şöyle söyleyeyim size. Bazı konularda sabırsız davranıyorsunuz. Bu sabırsız davrandığınız konuları biraz arkanıza almanız gerekiyor siz değerli izleyenlerim. Eski ilişkinizden, partnerinizden böyle size bir mesaj, telefon görüşmesi gelecek. Hem de böyle bir 3 vakte kadar arkadaşlar, 3 gün, 3 hafta, 3 ayda olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum kabul eder misiniz ama burada çıkmış dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şöyle biraz da tabağımıza bakalım. Kendinize böyle çok güzel bir yol çizeceksiniz. Haneniz için, kendiniz için. Bu yol sizin için çok hayırlı arkadaşlar. Yuvanızı kuracaksınız. Böyle herkese inat, düşmana inat, böyle yuvanızı kuracaksınız arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde devam ettireceksiniz hayatınızı siz değerli izleyenlerim. Hane içinde kavgalarınız var. Bekarlara sesleniyorum. Anne baba kardeşlerinize böyle sürekli bir muhalefet içindesiniz. Maddi manevi böyle bir kavga var evin içinde. Bunlardan dolayı çok strese girmek istiyorsunuz. İyi düşünün, iyi taşının siz değerli izleyenlerim.
Evli bir bayan var arkadaşlar burada. Ya bir kaynana kayınpederiyle oturuyor olabilir. Bu kişi böyle çalışma durumunda kalacak. Onlarla evde durmamak için böyle bir çalışma durumunda kalacak arkadaşlar. Şöyle bir 5 ay veya bir 10 ay içerisinde arkadaşlar böyle ekonomik durumunuzu düzeltmeye gideceksiniz. Şöyle bir 5 ay bağlantılı bir 5 ile 10 ay arası arkadaşlar. Şu anda bir şeyleri topluyorsunuz ve biriktiriyorsunuz. Biriktirip biriktirip toplayıp toplayıp böyle seneye bu zamanlar arkadaşlar onları kullanacaksınız arkadaşlar. Ya böyle altın olabilir ya böyle bir faiz attığınız bir paranız olabilir arkadaşlar. Böyle biriktirdiğiniz bir şey var. Ama gidecek yeri de var. Burada bir bayana ya da bir erkeğe böyle bir iftira atılmış. Şu an galiba böyle bir kapalı bir yerde arkadaşlar. Ama bu kişinin böyle suçsuzluğu kanıtlanacak arkadaşlar. Hak, adalet yerini bulacak siz değerli izleyenlerim. Burada mal, mülk, miras davası var. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Ufak bir kavga çıkacak. Onun yeri daha çok, onun yeri daha iyi gibisinden böyle bir miras davası var arkadaşlar. Hakkınız neyse onu talep ediyorsunuz. Ve talep ettiğiniz hakkınızı da çok özel, güzel bir şekilde alacaksınız dostlarım. Çok güzel bir iş kuracaksınız, iş yeri açacaksınız. Umarım böyle çok çok güzel, böyle hayırlı bir süreç olur sizin için. Böyle akraba çevreniz sizi çok kıskanacak, akraba çevreniz. Sizi çok kaygılı, stresli gördüm, panik olarak gördüm arkadaşlar. Kaygınızdan, paniğinizden böyle kurtulmanız lazım. İşlerinizi böyle daha yolunda gitmesi istiyorsanız bunlardan kurtulun derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim, oğlunuzun ya da kızınızın bir sıkıntısı var. Bu sıkıntıyı böyle çözeceksiniz, az kalmış. Birine galiba böyle bir dilekçe yazıp göndereceksiniz. Hakkınızı arayacaksınız ve mükafatı olumlu olacak. Hakkınızı alacaksınız dostlarım. El alem ne der, el alem ne konuşur diye diye böyle kendinizi mahvetmişsiniz. Hiç böyle etrafı takmayın arkadaşlar. Çok etrafa takılı kalmışsınız. Siz kendi hayatınıza bakın siz değerli izleyenlerim.
Hane içinde eşi olabilir, insan olabilir. Hane içi çok kalabalık çıkmış arkadaşlar. Böyle bir şey sizi çok sıkıyor ama atamıyorsunuz. O şeyden kurtulamıyorsunuz. Evinizin sade olması lazım siz değerli izleyenlerim. Böyle hanede sıkıntı yaşayan, nefes alamayanlara söylemek istiyorum. Biri size böyle sürekli böyle bir bunu niye böyle yaptın, şunu niye böyle yaptın diye böyle sürekli böyle bir laf yapıyor arkadaşlar. Bu kişiyle çok büyük bir kavga çıkacak arkadaşlar, onu söyleyeyim size. İş yerinde böyle bir yükselme var arkadaşlar. Yükseleceksiniz ve o istediğiniz ne varsa her şeyi böyle kazanacaksınız. Burada ailevi problemleri olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Herkes böyle biri ilgileniyor, biri ilgilenmiyor, kaçıp gidiyor arkadaşlar. Böyle olmaz siz değerli izleyenlerim. Böyle herkes bir eşit olacak ki hane içindeki sıkıntı çözülsün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel kahve falınızı yorumladım. Buraya kadar izleyip dinleyip herkese teşekkür ediyorum. Dinleyen, izleyen arkadaşlarıma videomu beğenip böyle desteklerinizi de bekliyorum siz değerli izleyenlerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.